Yapılan anketlerde her daim en güvenilir sanatçılar listesinde birinci sıraya, ilk sıralarda yer alan bir isim Seda Sayan.
Ah, evet. Tamam.
Seda Sayan estetik ve güzellik deyince
Bak pes. Çünkü biliyorum yaptıkları. Mesela bu ülkede Seda Sayan'ın ve Derya Tuna'nın yaptığı gizli iyilikleri en yakından bilen benim. Tamam mı? Neredeyse televizyondan aldığı para. Mesela ben de öyle. Yemin ediyorum size bak araştırın. Sahnede diyorum ki beyefendi kulağına lütfen diyorum ikinci şampanyanı göndermeyin bana. İkinci şampanya ve üçüncü şampanyanın parasıyla ben size I B A N'ı veriyorum. Engelsiz Yaşam Vakfı'nın e, bir engelli çocuğumuzu akülü sandalye alalım diyorum.
bravo sana. Bravo sana.
Vallahi billahi bak
Bugün Bülent
Yaparsın sen.
bunları yapıyorum.
Ersoy'un haberi var. yetmiş birinci yaşa yetmiş bir şişe şampanya patlatıldı diye. Bak tam üstüne geldi.
Ay Allah aşkına böyle bir de şampanyayla hava atmıyorlar mı çocuklar ya? Ya o şampanya yetmiş bir tane şampanyayla hava atacağına yetmiş bir şampanyanın ücretiyle bir çocuğu sevindir. Bir çocuğu tedavi ettir. Bir çocuğun hayatını kurtar. Bir tane barınak aç bir yerlerde. Anlatabiliyor muyum? Hani gerçekçi olalım ya. Böyle içimiz dışımız bir olsun. Yani mesela size bir şey söyleyeyim. Mesela varsa göndersinler. Ben dün Ankara'da sahnedeydim. Ee, kolona takıldım.
Düştün mü?
Düştüm. Evet.
Evet.
E mesela bak şu parmaklarım falan iki gündür fizyoterapist bunları hareket ettirmeye çalışıyor.
Evet. Şuralar kızarmış sanki.
Kan topladı. Ayak parmaklarım öyle. Hep Nursen'e gösterdim e, kuliste.
Evet.
E, mesela orada da söyledim biliyor musun? Bana nasıl anons ediliyor biliyor musun artık? Mesela e, şehirlere gittiğimde artık böyle bir anonsla karşılaşıyorum halk tarafından. Baba Morgül, Baba Yılmaz.
Vay. Vay.
Gerçekten ama. Ve size şunu samimiyetimle söylemek istiyorum. Ben yola çıktığımda hep şöyle olmak istemiştim. Allah'ım ne olur bir gün ben de bu ülkede Müslüm Baba gibi, Ferdi Baba gibi,
Hmm.
Baba olayım dedin ha?
Orhan Baba gibi halkın böyle ailesinin içinden bir insan olayım dedim.
Babası olayım.
Ya beni böyle kavrasınlar, çok mutluyum ben.
Bir sürü çocuğun da babasısın
Hadi.
Ya dün
zaten.
Hadi.
Ankara'da sekiz yüz tane kadın Baba Morgül diye beni sahneye aldı.
Hadi baba Morgül magazinleri yorumlayacağız.
Magazin yorumlayalım.
Hadi işimiz gücümüz var bak.
Yorumlayalım. Evet, şahane bir hafta olacak.
<laughs>
İnanın, haftanın çok güzel olacağına inanın. Öncelikle huzurunuzun, sağlığınızın peşinde olmalısınız. Kendinize çok önem vermelisiniz. Kendinizi çok sevin. Ben kendimi çok seviyorum.
Hiç boşlukları, boşluk vermiyor, <laughs> araya giriyor.
Ben çok huzurluyum. Ben çok mutluyum diyeceksiniz.
Hemen araya giriyorum.
Evet. Evet.
Seda Sayan geçirdiği estetik işlemlere bir yenisini daha ekledi.
O şahane.
Bu kez doktorunun kapısını çenesi için çaldı. İzleyelim.
Ankara'ya gitti. Evet.
İzleyelim.
Evet. Ve adlı Allah kadını yarattı Seda Sayan. Şahane çocuklar.
Bundan on beş on sekiz sene önce bak şimdi. Hı. Şimdi böyle bu dekoltesini görünce aklıma geldi. Ee, on altı sene on yedi sene önce e, Seda göğüslerine operasyon yaptırmak istedi.
Evet.
Almanya'nın Köln şentine, e, kentine gittik. E, yanında ben, evet refakatçisi benim.
Beraber.
E, çünkü biz ailece görüşüyoruz. Yani benim e, Seda Sayan için Fatma Morgül annesidir. Benim için de e, Ayşe teyze annemdir.
Evet.
Öyle bir diyalog içindeyiz. Çocuklar, ben hayatımda Seda Sayan kadar korkusuz bir kadın değil, bir insan tanımadım. Tam bir survivor. Hayatımız da ikimizin survivor. Bu da tam bir survivor. Allah aşkına çocuklar, gittik. Doktorun muayenehanesinde böyle bir boy aynası vardı. Kalemi aldı. Bak eline.
Ee, evet.
Bir kalem istedi. Kalemi eline aldı. Doktorun ismini söylememe gerek yok değil mi efendim?
İsmini söyleyebilirsin.
Söyleyebilir miyim? Serdar Eren.
Ha, meşhur.
Doktor. Her şey araştırılsın.
Evet. Ee?
<laughs> Böyle yaptı. Serdar'cığım, canım, bak hayatım kalemle al dedi bu kalemi. Nerede fazlalığım varsa, kolumda mı var, bacağımda mı var, göğsümde mi var? Hepsini kes, at.
Aa.
Her şeyi istiyorum dedi. Böyle bir korkusuz bir kadın bu.
Evet.
Seda Sayan. Yani çünkü neden biliyor musunuz?
O ameliyatta neler yapıldı? Göğüs yapıldı.
Ay, ay göğüsler yapıldı, bir sürü şeyler yapıldı. Ben de ölecek korkusuyla bilmiyorum ama bu ameliyatların falan ne olduğunu bilmiyorum ki. Ben de ölecek korkusuyla şeyin, e, ameliyat odasının önünden bir saniye bile ayrılmadım.
Hmm.
Biliyor musun? Sonra doktorlar o anlatmışlar, bu nasıl bir arkadaş, bu nasıl bir dost. Gidip odada oturmadı, ameliyat şey odasının önüne sandalyeyi çekti, hep sana dua etti. Şöyle iyileşsin, şöyle arkadaşım bilmem ne olsun falan diye. Sonra e, tabii muhteşem bir şekilde.
Hmm.
E, hani zamanla hani yaşla birlikte yağlanmalar bilmem neler falan filan oluyor ya.
Sonuçla çıktı oradan.
Seda'da artık bunların hiçbiri yok. Seda sadece artık yüzüyle ilgili şeyler yaptırmaya başladı.
Hmm.
Ama geçen çarşamba günü İstanbul'un yine çok önemli <clears throat> bir mekanında bir düğünde Mine diye bir kız arkadaşımız var, ortak Mine İpek. Onun düğününde sahne aldık çocuklar.
Ee.
Salona bir girdi. Küçücük bir kız. Bir genç kız. Yani okuduğu kolejin geleneksel yemeğine gelmiş sanki.
O kadar diyorsun.
Ay prenses gibi giyinmiş.
Hı.
O da böyle o gün uçuşan böyle şey pembeler. Ne pembesi diyorsunuz? Pudra.
Hı.
Pudra pembesi böyle taşlarla süslü falan. Ay bir kelebek, bir melek geldi. Hemen yanıma oturdular. Eşiyle birlikte. Ben ilk defa bu arada, çünkü çok yoğun çalıştığım için düğüne falan hiçbir şeye gidemedim. Beyefendi, beyefendi kim oluyor dedim.
Eşini ilk kez mi gördün?
Ee.
Yılmaz Morgül esprileri tabii bunlar. <laughs> Çünkü ben hayatı ciddiye almıyorum, ciddiye alıyorum. Siz de ciddiye alınacak bir hayat olmadığını öğrenin bu hayatın.
Espriyi yakaladınız mı? Tekrar et.
Hayatı hiç kimse, bu hayat ciddiye alınacak bir hayat değildir sevgili seyirciler.
Evet.
Gerçekten ölümlüyüz. Bir saniye sonra da ölümlü olabiliriz. Güzel konuşun. Herkes birbirine iltifat etsin. Güzel davranışlar sergileyin. O yüzden bu hayat ciddiye değil, ciddiye alınması gereken bir hayattır. Ben de hayatı ciddiye almıyorum, ciddiye alıyorum.
Anlamadıysanız bir kez de Müge üstünden geçsin.
Ha. Ha.
Yok, geçmeye gerek. Onun kadar renkli anlatamam.
Evet diyorum Profesör Doktor Müge Dağıstanlı bugünkü konuklarımızdan
Ciddiye. Ha.
Sardı şimdi
biri.
Evet.
sen de.
Algı yöntemiyle ilgili nasıl daha iyi algılayabiliriz konusunda bize açıklamalarda bulunacak.
<laughs> Bana attın. Bana sardırdın değil mi?
Şimdi sen yandın, yandın.
<laughs>
Seda Sayan'ın ama şu özelliğini seviyoruz. Yaptırıyor ve saklamıyor.
Yanındaki kim dedim bu arada? E dedi ki abi tanımıyor musun be dedi. <laughs> Mahsus mu yapıyorsun dedi bana böyle bu şekilde. E dedi eşim dedi Çağlar Bey dedi. Ay dedim senden çok yaşlı duruyor dedi.
Senden büyük duruyor dedi.
Evet. Gerçekten.
Çağlar bozulmadı mı?
Ay niye bozulsun canım? Gerçek bu yani. Daha olgun. Hani mesela bu ekranda göründüğü gibi değil eşi gerçek hayatında. Çok daha olgun. Bak bak şu resme bakın. Baksana kolej kızı.
Kolej kızı, evet.
Evet. Yani
Seda Sayan çok şanslı.
Çok.
Arkadaşlarına bakar mısın? Safiye Soyman, Yılmaz Morgül.
Safiye Soyman'la Yılmaz Morgül. Evet.
evet Safiye'den önce Yılmaz Morgül.
Evet.
Pardonez-moi diyorum.
Ama arkadaşların
Geçen gün Kibariye'de açıklamalarda bulunmuş biliyorsunuz. Ben yarattım demiş.
hmm, kırk yıl benim
İlk ben çıkardım demiş.
kırk yıl.
evimde kaldı demiş.
<laughs> kırk yıl.
Ay Allah Allah. Zaten ondan önce de Seda Sayan her yerde çalışıyordu.
Peki hazır hazır estetikten bahsedilmişken sana takipçilerimiz de yazmaya başladı.
Evet.
Murat Boz saç ektirmiş.
Evet.
Ee, Yılmaz'ın da saçları ektirme mi?
Yaptırsın.
Ee, bir sorar mısınız? Murat Boz'a tavsiyesi var mı?
Ah, hayatım eğer ektirmek istiyorsan ektir. Yaptırmak istiyorsan botoks yaptır. Nasıl mutlu olacaksan öyle yaşa. Bu kadar. Ben de nasıl mutlu olacaksam onları da yaptırabiliyorum.
Şimdi kendini niye es geçiyorsun?
Yaptırabiliyorum dedim ya.
Ha, yaptırabiliyorum diyor işte.
Tabii canım.
Tamam.
Bir de art, çocuklar kendine en çok bakması gereken insan benim. Ben cilt kanseri yaşamış bir insanım.
Ay.
yedi yıl bu konuda tedavi görmüşüm. En bakımlı benim cildim olması gerekiyor. Çünkü ben Seda Sayan gibi biz de gıdım gıdım yerim. Yağlı yemem, hamur yemem. Mesela sabah simit hastalığım var bende.
İncecik.
Simitin hamurlarını çıkarıyorum.
Bir şey yaptırır mısın sen de böyle küçük küçük müdahaleler falan, dokunuşlar?
Aa, tabii benim kuzenim yapıyor zaten. E, benim kuzenim e, Nazlı Ekşi doktorum benim. E, hem dünya ünlü kulak burun boğaz uzmanı hem de böyle dokunuşlar yapabiliyor. Uzmanlık alanlarından biri. Mesela sürekli ne diyorsunuz? Böyle bir e, dünya ünlü bir kadın var.
Dolgu mu? Botoks mu?
Hayır. Kim Kardashian'ın e, cihazı var mesela burada. Biliyor musunuz?
Hmm.
Tabii tabii. E, Hüseyin Tırman'ın Nişantaşı'nda. Sadece orada var.
Neyse.
Hayır hayır. Bu bütün böyle yüzün kan içinde kalıyor.
Hı.
Ama üç gün sonra
Ha.
Evet, vampir maskesi diyorlar ona.
Bebek gibi oluyorsun.
şahane bir cilde sahip oluyorsunuz.
Şahane bir Yılmaz Morgül oluyorsun. Peki haberlerim.
Evet, bol bol sarımsak yiyin, su için.
Heh.